Evet değerli izleyenler, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı geride bıraktık. yirmi üç Nisan şenlikleri her yıl olduğu gibi bugün de güzel bir organizasyonla tamamlanmış oldu. Karşımızda muhtarımız Mehmet Elmacı var. Onun açıklamalarını dinleyeceğiz. Buyurun muhtarım.
Öncelikle tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Her sene olduğu gibi bu sene de yirmi üç Nisan Bayramı'nı coşkuyla kutladık. Güzel bir organizasyon oldu. Çocuklarımız şiirleriyle, şarkılarıyla, halk oyunlarıyla ve herkesi coşturdular. Emeği geçen öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. yirmi üç Nisan kutlamalarının ardından geleneksel yirmi üç Nisan şenliklerini ve yaptık. Eğlenceye sponsor olan Mesut Çıtıroğlu, Leyla Kıcı ve Okul Aile Birliği Başkanı Başkanı'na ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca Oksastira Engin'e de teşekkür ediyorum. Her sene geliyor arkadaşımız sağ olsun. Yani paralı ve parasız işimizi görüyor. Seneye gerçek, gerçekleştirecek olan gerçekleştirecek olan yirmi üç Nisan şenliğine sanatçımız Sait Uçar'ı getireceğiz.
Sait Uçar'ı.
Evet. Ee, sponsor ben. Köyümüzden yine iş adamı Fedai Bay, Pınardüzü Muhtarı Hasan Kangal, Cebeci Köyü Muhtarı Gürkan Durmuş Beyefendi,
Sponsor.
Beyefendi ve köyümüz e, Sait Uçar'ın için sponsor olacağız. Ok-, okulumuzda yirmi üç Nisan için ker-, kermes düzenlenmiş. Oradan kazanılan paraları tamamını, yani gelirini okula vereceğim.
Geçen, yani bir sonraki seneye. Evet.
Evet, evet. Sait Uçar'ı getirdiğimiz sene Allah nasip ederse tamamını okula vereceğiz. Yani kazanılan paranın okula vereceğiz.
Evet. Peki girişler biletli mi olacak? Nasıl olacak?
Biletli olacak.
Biletli.
Bilet yapacağız. Kapıdan girenden yani cü-, cüzi bir rakam olacak. Ama ne kazanıldıysa okulumuza vereceğiz parayı. O güzel bir bütçesi olsun okulumuz.
Evet, güzel bir organizasyon oldu.
Okul bizim. Yani bir de Kandıra'da bu sene Kandıra'da birinci geldi okulumuz.
Bilgi yarışmasından birinci geldi.
Evet, bilgi yarışmasında.
Evet.
Bunlara da sene sonunda üç tane çeyrek vereceğiz. Birinci, ikinci, üçüncüye.
bir, iki ve üç. Yani öğrencilerimiz şu anda ilde mi yarışacaklar?
Evet, Allah. Evet, ilde yarışacaklar Allah nasip ederse. Ee,
Peki bu seneki yirmi üç Nisan kutlamalarını değerlendirir misiniz? Nasıl oldu?
çok güzel oldu işte. Ee, kermese katkıda bulunan işte arkadaşlarımız Kenan Uçar, işte Erhan Sinopluoğlu, Mehmet Keçeci, Yusuf Emanet, Yalçın Barmasız, E, Hurşit Baba, Hayri Sıbıç, Harun Emanet, Halil Karaağaç. Bunlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bunlar da sponsor mu oldular?
Tabii e, katkıda bulundular.
Peki bu sene çekiliş oldu herhalde.
Çekiliş yaptırdık, evet.
Kandıra'nın esnaflarından da vardı aralarında çekilişe katılan.
Evet, Kandıra esnafı, Kaynarca esnafından. Yani sağ olsunlar, hocalarımız gittiler, yardım topladılar. Yani çok güzel bir şey oldu. Herkes elinden geldiği kadar yardımcı oldu.
Evet, teşekkür ediyoruz muhtarım.
Biz de teşekkür ederiz.